Selamun aleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Çatımızdayız. Hiç bekletmeyeceğim sizi. Hemen olaya gireceğim. Arkadaşlar, benim taklacı kuşlarım var biliyorsunuz. Ben normalde dönücü kuş beslerim. Ama siz istiyorsunuz diye taklacı kuş besliyorum. Yakalıyoruz, üretiyoruz, yavruluyorlar vesaire vesaire. Arkadaşlar, bilenler bilir. Birkaç video önce bir tane mavi ayna kuyruk, aslında mavi değil, dumanlı ayna kuyruk kuş kovaladık sokakta. Ama yakalayamadık. Kısmetimizmiş, nasibimizmiş, kuş bir gün sonra benim ofisimin camına kondu. Yakalamaya çalıştım, gene olmadı. Hatta şimdi size videosunu gösterelim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Geçen videoda yerde güvercin yakalamaya çalışmıştık ama yakalayamamıştık. Arkadaşlar, Allah'ın hikmeti, kuş gelmiş penceremize konmuş. Şöyle göstereyim size. Bakın burada duruyor. Bugün sabah geldim, gelir gelmez bunu gördüm. Tabii boş gelmedim. Hemen bir tane kuş, bir de suluk getirdim. Kuş büyük ihtimalle aç. Şöyle bir suluğu koyayım buraya. Görsün. Bir de kuş bırakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ay bu gidecek. Bu gitmesin. Aha kuş gitti. Kuş gitti arkadaşlar ya. Tüh. Allah bilir nereye gitti ya. Neyse. Nasip değilmiş. Gelmiş buraya. Hatta dışkıları da güzel arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir netleşirse. Sağlıklı bir kuşmuş ama aç susuz herhalde. Nereye gitti bilmiyorum ya. İnşallah gelir. Gördüğünüz gibi kuş benim nasibimmiş. Geldi. Ofisimin camına kondu. Sonra tekrar gitti. Dedim ki yapacak bir şey yok. Üçüncü gün arkadaşlar çatıma geldi. Ben kuşları uçuruyordum. Hatta iki tane misafirim vardı. Kuş çatıma geldi. Kuş da bu kuş arkadaşlar. Dumanlı ayna kuyruk. Ayağında klips var. Klipste isim var, numara var. İşimin yoğunluğundan daha kuşun sahibini aramak nasip olmadı. Ama arayacağım. Kuş güzel bir kuş arkadaşlar. Oyunlu. Bakmayın geçen videoda, yakalama videosunda kuş oynamıyordu. Ama büyük ihtimalle aç kalmış, susuz kalmış.
Kuş biraz kendine geldi, toparladı. Şu anda kanatları açık. Biraz kalkıp kalkıp iniyor. Bayağı bildiğiniz baş kaldırıyor. Güzel bir dişi. Sahibiyle konuşacağım. Eğer ihtiyacı yoksa gerekirse parasını da veririz. Kuşu sahipleniriz. Ama derse ki o kuşa benim ihtiyacım var, bana lazım derse kuşu sahibine geri vereceğiz. Arkadaşlar zaten çok fazla taklacım var. Ben taklacı kuş beslemeyi de sevmiyorum. Sahibi isterse seve seve veririm. Ama dediğim gibi kuş lazım değilse ya da gözden çıkarabiliyorsa alırız, uçururuz. Dişi lazım zaten, erkeğimiz çok, ihtiyacımızı görür. Çok da güzeller, şunlara bakar mısınız ya? Ne güzel durdular. İki erkek, tabii iki erkek bir dişi. Araya aldılar dişiyi. <laughs> Neyse. Ayna kuyruk, dumanlı ayna kuyruk dişimiz bu. 3 gün sonra kuşu yakalamak nasip oldu. Vallahi sahibinden özür diliyorum. Hemen arayıp söyleyemedim. Kuşun duruşuna bakın ya, maşallah. Ama buradan ilan etmiş olalım. Biz kimsenin kuşuna göz dikmeyiz. Evet, yakalamak keyifli. Yakalamak için uğraşırım. Ama ayağında marka, numara varsa arar, sahibine kuşu kavuştururum. Daha önce de yaptık arkadaşlar, biliyorsunuz. Gene bir tane mavi yakalamıştık. Onu sahibine ulaştırdık. Neyse, bunu uzatmayayım. Şuradaki kuşumuzu biliyorsunuz. Sıkta diyorduk kuş. Ama bu kuş da uçuyor. Uçurdum. Hatta bugün nasip olursa bir kere kaldırmak istiyorum bu kuşu. Siz de görün. Her şeyden ziyade benim şu mavi erkeğimle şurada yatıyor mu bakayım bir? Evet. Burada yatan sabuni sinekli dişimin iki tane yavrusu var arkadaşlar. Şuradakiler. Bunlar artık uçuyor. Takla çevirdiler. İki tane de şurada yavrumuz var. Şunları da göstereyim size. Bunlar da kardeşleri. Bunlar da büyüyorlar. Nasipse bunları da uçuracağız. Şurada bir tane koyu dumanlı, koyu mavi bir dişim var. Erkeği de şu arkadaşlar. Onların da yavruları çıktı. Yumurtalardan çıktı yavrular. Şöyle göstersem, evet. Onlar da büyüyorlar. Onlardan çok ümitliyim. Allah izin verirse, büyürlerse mükemmel olacak. Aslında videomuzun asıl amacı şu iki kuşu uçurmaktı. Ben biraz gevezelik yaptım. Kusuruma bakmayın. Şimdi kuşlarımızı bir çıkaralım. Şöyle sopayla çıkarmaya alıştırdım ben bunları. Hadi bakayım çocuklar. Çık. Çık. Sen de çık. Çık. Çık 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 çık. Biri çıktı. Hadi oğlum benim. Heh.
İki yavrumuz dışarı çıktı. Arkadaşlar bunlar kardeşler. Birisi kağıt mavi gibi açık mavi, birisi koyu. Bu erkek, bu dişi. Şimdi size sorular soracağım. Bana yanıt verin. Bu kuşların anne babası oynuyor. Bu kuşlar özbeöz kardeş. Ama birisi dişi olan taklatmayı çevirdi. Bırakın taklatmayı, artık baş kaldırıyor. Ama erkeğimiz hala kuyruk üstü oturuyor. Daha takla çeviremedi. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bana onu bir izah edin. Niye kardeşlerde böyle şeyler olabiliyor? Şimdi bir kaldıralım, izleyelim. Zaten siz de göreceksiniz. Özbeöz kardeşler, biri oynamaya başladı. Diğeri hala kuyruk üstü oturuyor. Hadi bakalım. Kalk. Arkadaşlar takla çeviren şu üstteki. Şimdi bir neredeler? Yavrular ya. Bak. Bak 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 nelerde uçuyorlar bak. Dalıyorlar. Geliyorlar şimdi. Havada biraz rüzgarlı, kusura bakmayın. Kuşlar da geride uçuyor. Hangisi oynayandı? Üstteki mi alttaki mi bakalım. Evet. Şu alttaki şu anda artık baş kaldıran bir kuş. Bakın arkadaşlar. Maşallah dişime. Ama erkek hala kuyruk üstü oturuyor. Eşek sıpası. Şöyle biraz daha zoom yapayım. Bakın arkadaşlar, dişiyi görüyor musunuz? Uzaklaştır eşek sıpaları ya. Şimdi taklacı besleyen, bu işi bilen abilerimize, kardeşlerimize soruyoruz. Neden birisi baş kaldırıp takla atarken diğeri hala kuyruk üstü oturuyor? Bunların anneleri babaları da oynuyor. İkisini de aynı gün uçurmaya başladım. Her gün ikisine beraber idman veriyorum. Bunun sebebi nedir? Onu bana bir söyleyin. Kuşlarımız yaklaştı zaten. Gel. Gel. Gelin çocuklar hadi. Bakın şu sağdaki erkek hala böyle hop kuyruk üstü. Ama öbürü artık böyle bir iki takla atar oldu. Şimdi zaten yaklaşırlar daha çok.
Ah. Daha bunlar cikcikten yeni çıktı arkadaşlar. Gel. Bakın öndeki erkek. Oğlum panik yapmayın ya. Niye panik yapıyorsunuz? Yavru oldukları her hallerinden belli. Apartman aralarına dalıyorlar. Gel. Bakın arkadaşlar. Dişi artık baş kaldırmaya başladı. Bu da erkeğimiz. Gel kızım. Sakin. Aferin sana. Erkeğimiz deniyor. Daha uçarlarda da yere kuş koyduk. Bakın arkadaşlar mavi ayna kuyruk da çıktı. Babaları şu. Şimdi bunu kaldırsam makina. Çok çok profesyonel bir kuş değil ama iyi oynuyor. Şu dişi olanımız takla çevirdi. Baş kaldırmaya başladı. Bu erkeğimiz ama daha bunda bir icraat yok. Bunun cevabını bana verirseniz çok sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Şu diğer taklacılarımızı da çıkaralım mı? Ya da bütün kuşlarımızı çıkaralım ya. Kuşların zaten karınları aç. Gel. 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 Maşallah size. Arkadaşlar bu turuncu kümesimizde de yeni çıkardığım kuşlar vardı biliyorsunuz. Hepsinin kanadı bantlıydı. Artık bantlarını söktüm. Yavaş yavaş alışıyorlar. Kısmetse onların da videosu yakında gelecek. Şu taklacılarımızdan şunu da çıkaralım. Gel bakalım gel. Şöyle arkadaşlar bu boz dumanlı kirli. Sıkta diyorduk ya kuş takla atmıyor diyorduk. Halbuki atıyormuş. Çok da güzel uçuyormuş ama hala bir sıkıntı var kuşta. Şöyle bırakayım. Kuş çabuk düşüyor. Çabuk düşüyor. Uçmak istemiyor niyeyse. Bakın arkadaşlar kuş sıkta değil. Kuş sıkta olsa hiç kanat çırpamaz. Neyse kalkmadı, zorlamak da istemiyorum. Normalde tur atıyor yani. Kalkarken çok güzel kalkıyor. Tur atıyor kuşlarla beraber ama inerken hiç sefere gelmiyor. Takla ata ata aşağı iniyor. Hiç sefer yok kuşta. Konya kuşu olduğu için mi acaba bilmiyorum ama öyle bir sıkıntı var.
Gel. Bu da bizim dişimiz. Erkeğiyle beraber. Gel. Arkadaşlar, ben videoyu sonlandırayım. Kuşlarımız biraz keyif etsin. Yem yesinler, karınlarını doyurayım. Sonra gideceğim çünkü hava kararıyor artık. Gitme zamanımız geldi. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizden ricam yorumlarda bu kuşların niye birinin oynayıp diğerinin oynamadığını bana söyleyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.